Evet arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde türev konusunu işleyeceğiz. Şimdi ortalama değişim oranıyla başlamış. Ortalama değişim oranı fonksiyonlardan hatırlayalım. Y'deki değişiklik bölü x'teki değişiklik şeklinde ortalama değişim oranını ifade ediyor. Ortalama değişim oranı bu. Mesela örneği inceleyecek olursak A virgül B aralığında fx fonksiyonunun ortalama değişim hızını soruyor. Bakın y'deki değişiklik fb eksi fa, x'teki değişiklik de b eksi a şeklinde ifade ediliyor. Buna ortalama değişim oranı diyoruz. Örneğimizi incelediğimizde 1,5 aralığında fx fonksiyonunun ortalama değişim oranını soruyor. Bakın 1'in görüntüsü 3, 5'in görüntüsü kaç? 11. O zaman y'deki değişikliğimiz ne olacak? Y'deki değişikliğimiz. Şöyle kalemin rengini değiştirelim. 11 eksi 3 bölü x'teki değişiklikte 5 eksi 1. Buradan 8 bölü 4 cevabımız bakın 2 olmuş oluyor. Değişim oranı bu. Geçtim. 1,3 aralığındaki ortalama değişim oranını soruyor. Şimdi 1'in görüntüsü olan F1'i bulalım. F1 arkadaşlar yerine yazdığımız zaman 1 eksi 2 artı 3'ten 2. F3, 3'ün görüntüsü yine x yerine 3 yazdığımız zaman 9 eksi 6 artı 3'ten 6 gelecek. Dolayısıyla y'deki değişiklik yani f3 eksi f1 bölü x'teki değişiklik 3 eksi 1. Bakın f3 eksi f1 neye eşit? 6 eksi 2 4 bölü x'teki değişiklik 3 eksi 1 neye eşit? 2. 4 bölü 2'den cevabımız 2 olmuş oluyor. Evet, fx fonksiyonunun a virgül a artı h aralığındaki ortalama değişim oranını ifade ediniz diyor. Neydi arkadaşlar ortalama değişim? Y'deki değişiklik bölü x'teki değişiklik. Bakın a artı h'ın görüntüsü f a artı h değil mi? Aynı şekilde a'nın görüntüsü f a değil mi? Dolayısıyla y'deki değişikliğimiz ne oldu arkadaşlar? F a artı h eksi f a bölü x'teki değişikliğimiz ne? A artı h eksi a olacaktır. Bunu da düzenlediğimizde f a artı h eksi f a bölü a'lar birbirini götürecek h şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. Buradaki değişim oranı da bu şekilde.
Evet, fx fonksiyonunun x0 virgül x aralığındaki ortalama değişim oranını soruyor. Yine x0'ın görüntüsü fx0, x'in görüntüsü fx. O zaman bu aralıktaki ortalama değişim oranı fx, y'deki değişiklik eksi fx0 bölü x'teki değişiklik x eksi x0. Önce büyük olanı sonra küçük olanı çıkartıyoruz y'deki değişiklikte. Paydada da x'teki değişiklik yine büyükten küçüğü çıkartmış olacağız. İşte değişim oranımız bu şekilde oluyor. Şimdi şu örneğe bakalım arkadaşlar. 2,4 aralığındaki ortalama değişim oranını ve eğimini karşılaştırınız diyor. Öncelikle 2'nin görüntüsü olan f2'yi bulalım. Ve 4'ün görüntüsü olan f4'ü bulalım. Evet, 2 sonuçta bu fonksiyonun üzerinde olduğundan dolayı 2'nin görüntüsü nedir arkadaşlar bakın. Yazdık yerine 8. 4'ü aynı şekilde yazdık yerine 14. Yani y'deki değişikliğimiz 8 ve 14'ümüzü yazalım. Y'deki değişikliğimiz nedir arkadaşlar? 14 eksi 8 bölü x'teki değişikliğimiz nedir? 4 eksi 2. Bakın buradan 6 bölü 2 ne olacaktır? 3 bizim değişim oranımız. Şöyle pratik olarak değişim oranı şeklinde ifade edelim. Bakın burada değişim oranı 3. Bu fonksiyonun eğimi yine 3. Yani doğrusal fonksiyonlardan, yani ax artı b formatında olan fonksiyonlara ne diyoruz? Doğrusal fonksiyon diyoruz. Doğrusal fonksiyonlarda arkadaşlar değişim oranı neye eşit oluyor? Eğime eşit oluyor. Buradan çıkaracağımız sonuç bu. Doğrusal fonksiyonlardan değişim oranı görüldüğü üzere bu fonksiyonun yani 3x artı 2 ifadesinin eğimine eşit olmuş oldu. Olay bu. Şimdilik bunları bilmemiz yeterli. İlerleyen kısımlarda türevle ilişkisini zaten ifade edeceğiz. Geçiyorum. Evet, türevin geometrik yorumu arkadaşlar. Şimdi eğimin ortalama değişim oranı olduğunu biraz önce doğrusal bir fonksiyonsa eğiminin ortalama değişim oranıyla aynı olduğunu ifade etmiştik. Şimdi buradan x eksi x0 farkına h dersek, yani şuradaki farka h dersek, x eşittir x0 artı h yazabiliriz. Yani x yerine x0 artı h yazabiliriz. Dolayısıyla <coughs> y'deki değişikliğimiz ne olur? Fx0 artı h eksi fx0. Yani şuradaki değişikliğimiz bu. Bölü X'teki değişikliğimiz ne olur arkadaşlar? H olmuş olur. Yani x eksi x0 bakın h'tı. İşte limit h sıfıra gittiği zaman şu ifadeye f fonksiyonunun x0 apsisli noktasındaki türevi diyeceğiz. Demek ki değişim oranı bizi fonksiyonun arkadaşlar x0 yani o noktadaki türevine götürmektedir diyebiliriz. Evet, yani x0 noktasında şu fonksiyonun birinci türevi, x0 noktasındaki bu fonksiyonun birinci türevi, bu noktada bu fonksiyona teğet olan şu doğrunun eğimi olacaktır arkadaşlar. Teğet olan doğrunun eğimi olacaktır diyoruz. Yani NT. Bir daha buraya alalım. Burası önemli. Bakın x0 noktasında şuradaki fx fonksiyonu bakın şu. Eğrisel olan grafik. X0 noktasında şu fonksiyona teğet olan doğru bu. Bu fonksiyona teğet olan doğrunun eğimi bu noktadaki fonksiyonun birinci türevine eşittir diyoruz. Olay bu. Evet, türevi biraz önce limit x x0'a giderken fx eksi fx0 bölü x eksi x0, yani değişim oranı yardımıyla arkadaşlar türevi ilişkilendiriyoruz. Burada buna türevin tanımı diyebiliriz. İşte türevin tanımı bu. Limit x x0'a giderken fx eksi fx0 bölü x eksi x0 ifadesi x0 apsisli noktasındaki türevi diyeceğiz. Yani şuradaki arkadaşlar pratik olarak şöyle diyebiliriz. Bu formatı gördüğümüz zaman fx'ten çıkan ifadenin türevi, yani f'in türevinde x0 olmuş oluyor diyebiliriz. D bölü dx fx ifadesi x x0'a giderken bu fonksiyonun birinci türevi demek. F'in türevinde x şeklinde ifade ediyoruz. D kare fx bölü dx kare ifadesi fonksiyonun iki defa türevini al demek. Yani f'in ikinci türevinde x olmuş oluyor. Böyle de gösterebiliriz veya f'in üzeri 2'yi şöyle parantezle ayırırsak bu da arkadaşlar türev anlamına geliyor. Mesela f2 bu şekilde gösterirsek bu türev demek değil. Bu fonksiyonun karesini al demek. Ama şuradaki 2'yi parantezle gösterirse bazı kitaplar bu şekilde gösterebiliyor. Şunu parantezle gösterdiği zaman bu fx fonksiyonun iki defa türevini al anlamına geliyor arkadaşlar.
Evet, bunun türevi olduğunu ifade etmiştik. Bu şekilde veya bu şekilde gösteriyoruz dedik arkadaşlar. Evet, şimdi şuraya bakalım. Arkadaşlar limit x 2'ye giderken sağdan yaklaşmış 2'ye. Fx eksi f2 bölü x eksi 2 ifadesine ne demiştik? Fonksiyonun 2 noktasındaki türevi demiştik. Yani burayı direkt f'in türevinde 2 olarak söyleyebiliriz. Aynı şekilde h 0'a giderken fx 0 artı h eksi fx0 bölü h ifadesini yine f'in türevinde x0 olarak ifade edebilirsiniz. Diğerlerinde de aynı hikaye geçerlidir diyoruz. Geçelim. Evet, türev değerlerini bulalım. Yani burası direkt işte f'in türevinde 2. Şunu düzenlediğimizde eksi baştan fx eksi f3 bölü. Yani her iki tarafı eksiyle çarparsak aslında aşağısı da ne olacaktır? X eksi 3 olacaktır. Bakın kalıbımıza uygun hale geldi. Burayı direkt f'in türevinde 3 şeklinde arkadaşlar ifade edebiliriz. Diğerlerinde de aynı hikayeler geçerli. Size bırakıyorum arkadaşlar. İlerleyelim. Birinci türevini limit yoluyla bulalım diyor. Şimdi arkadaşlar bunu uzun uzun limitten yaparsak formatımız ne? İşte fx eksi fx0 bölü x eksi x0, işte limit x x0'a giderken bu fonksiyonun limit yoluyla türevini bulabiliriz. Şurası f'in türevinde x0 demek. Ama sonuçta ÖSYM klasik soru sormadığından dolayı bunu uzun uzun limit yoluyla çözmemize gerek yok. Sadece bu soru için bir inceleme yapalım. Daha sonradan genelleme yapacağız. Bu soruyu sadece limit yoluyla çözelim arkadaşlar. Fx dediğimiz 3x artı 4. Fx0, x yerine x0 yaz demek. Yazdık. 3x0 artı 4 bölü x eksi x0. Evet, devam edecek olursak şurayı parantezi açıp düzenlerseniz 3x eksi 3x0 bölü x eksi x0. Bakın burada limit x x0'a gidiyordu. Şimdi arkadaşlar dikkat edelim. Limit x x0'a giderken yukarısı 0 aşağısı 0 oldu. Yani belirsizlik durumunda 0 bölü 0 belirsizlik durumunda aklımıza ilk gelen ifade neydi? Çarpanlarını ayır ve sadeleştir demekti. Bakın burayı 3 parantezini alıp sadeleştirebiliyor muyum? Evet. Sadeleştirme gerçekleşti. %99 artık Belirsizlik ortadan kalktı demektir. Bunun da sonucunu direkt 3 olarak bağlayabiliriz. İşte limit yoluyla bu şekilde bulacağız. Ama bunun türevini direkt pratik olarak sabitin türevi 0, 3 çarpı x üzeri bir kuvvet fonksiyonu olduğu için 1'i başa alacağız. Üzerini 1 azaltacağız. Çarpı bir de 3'ümüz vardı. Direkt 3 çarpı 1'den cevabı 3 olarak bağlayacağız. Bunu zaten ilerleyen kısımlarda arkadaşlar sabitin türevini ve kuvvet fonksiyonunun türevini ifade edeceğiz. Geçiyorum. Evet, yine aynı şekilde uzun uzun arkadaşlar limit yoluyla türevini alabilirsiniz. Biz artık o topa girmeyelim. X kare dediğimiz ifade kuvvet fonksiyonu. Bunun türevi şöyle alınır. 2'yi başa çarpım olarak alıyorsunuz. Üzerini 1 azaltıyorsunuz. Yani kuvvet fonksiyonunun türevi bu şekilde olmuş oluyor. Direkt 2x şeklinde bağlayabiliriz arkadaşlar. Evet, şuraya bakalım. Şimdi buradaki 4 yerine ben şu şekilde F2 yazabilir miyim? Soruda vermiş sonuçta. Bölü x eksi 2. Bakın bu kalıp türevin tanımı değil miydi? Evet. Şu ne demek? F'in türevinde 2 demek. Peki f fonksiyonunun bize ne olduğunu vermiş mi? Evet. F'in türevinde x 2x kare eksi 1 ise madem f'in türevinde 2'yi bulmamız için x yerine ne yazmamız lazım? 2 yazmamız gerekiyor. F'in türevinde 2 o zaman ne olur arkadaşlar? 2 çarpı 4 eksi 1'den önce çarpma sonra çıkartma yapılır. 8 eksi 1 cevabımız 7 olmuş oluyor. Bakın 2010 LYS sorusu, yani direkt tanımı bize ifade etmiş. Geçtim. Evet, şuraya bakalım. Şimdi arkadaşlar biz ne demiştik türevin geometrik yorumundan? F'in türevinde eksi 4 ne demek? F'in türevinde eksi 4 fx fonksiyonuna eksi 4 noktasında teğet olan doğrunun eğimiydi. Fx fonksiyonuna eksi 4 noktasında teğet olan doğrunun eğimi sizi f'in türevinde eksi 4'e götürüyor. Peki bu doğrunun eğiminin y bölü x'ten 6 bölü 2'den 3 olduğunu söyleyebiliriz. Doğruya cepheden baktığımızda sol kolumuzun üzerinde mi? Evet. Sola doğru yatıksa eğim ne olmuş oluyordu? Negatif olmuş oluyordu. Dolayısıyla f'in türevinde eksi 4'ün eksi 3 olduğunu direkt rahatlıkla ifade edebiliriz. Peki <coughs> f eksi 4'ün görüntüsü sizi nereye götürecek? Buna bakalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle buradan şuradaki doğrunun denklemini bulmamız gerekiyor. Veya benzerlikten de bulabiliriz. Biz doğru denklemini bulup ondan sonra eksi 4'ün görüntüsünü bulalım. Şimdi bir doğrunun eksenleri kestiği noktalar belliyse denklem nasıl bulunuyor? X bölü x'i kestiği nokta, y bölü y'yi kestiği nokta eşittir 1. Burayı 3 ile genişletip ifademizi devam ettirecek olursak 3x artı y bölü eksi 6 eşittir 1.
Buradan 3x artı y eşittir eksi 6, y eşittir eksi 6 eksi 3x olmuş oluyor. Y ne demektir arkadaşlar matematikte? Fx demektir. Dolayısıyla fx eksi 3x eksi 3x eksi 6 oldu. Bize adam f eksi 4'ü soruyor. F eksi 4'ü de burada bulabilmemiz için x yerine eksi 4 yazmamız lazım. Yazalım eksi 4'ümüzü. Eksi 4 çarpı eksi 3 12 oldu. Eksi 6'dan 6. Demek ki f eksi 4 arkadaşlar 6'ya eşit. F eksi 4 6. F'in türevinde eksi 4 de eksi 3'tü. Gerekli işlemleri yaptığımızda bunun cevabının bakın 3 olduğunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Geçiyoruz. Evet. Şuraya bakalım. OB'nin 2 ile OA'nın da 1 ile orantılı olduğunu vermiş. OB yerine 2K dersek, OA yerine de K dersek arkadaşlar. Şunu aslında biraz genişletelim daha rahat görebilmeniz için. Evet, OB yerine 2K dedik, OA yerine K dedik. Uzunluk olarak bu şekilde. Şimdi f'in türevinde eksi 5'i soruyor. Arkadaşlar f'in türevinde eksi 5. Fx fonksiyonuna eksi 5 noktasında teğet olan doğrunun eğimi demek. Bu doğrunun eğimi de y bölü x'ten 2 sola da doğru yatık olduğundan dolayı direkt eksi 2 şeklinde arkadaşlar ifade edebilirsiniz. Evet, fx eksi f eksi 4 bölü x eksi eksi 4 bakın. Burası aslında nedir? Türevin tanımıdır. Yani ne demek? F'in türevinde eksi 4 demek. Evet, yine arkadaşlar ifade edecek olursak eksi 4 noktasında fx fonksiyonuna teğet olan doğrunun eğimi bizi f fonksiyonunun eksi 4 noktasındaki türevine götürüyor. Dolayısıyla bu doğrunun eğimi bakın açı verdiğinden dolayı tanjant 120. Tanjant 120 ikinci bölgede negatif, o da eksi kök 3'e eşit olmuş oluyor değil mi? Tanjant 60'a eşit, o da eksi kök 3 olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, yine aynı hikaye. Geçiyoruz arkadaşlar. Olayı anladınız mantığını. Evet, buraya bakalım şimdi. Bu fx fonksiyonunun grafiği verilmiş bize. F'in türevinde 4 ile f'in türevinde 1'i karşılaştıracağız. Bakın arkadaşlar. Önce 4 ve 1'in yerini tespit ediyoruz. 4 ve 1 nerede acaba? Bakın 4 3'ün bu tarafında, 1 de 3'ün sol tarafında. Şimdi 4 noktasında bu fonksiyona çizilen doğrunun eğimi sağa doğru yatık olduğu için pozitif mi? Evet. 1 noktasında bu doğruya, bu eğriye pardon, fx eğrisine çizilen doğrunun eğimi sola doğru yatık mı? Evet. Yani eksi. O zaman artı bir ifade eksi bir ifadeden büyük olacağından dolayı f'in türevinde 4, f'in türevinde 1'den büyüktür diyebilirsiniz.
Aynı şekilde D şıkkını, hatta bunu sırayla çözelim arkadaşlar. B şıkkına bakalım. F'in türevinde 3. Bakın 3 noktasından bu fonksiyona çizilen teğet x eksenine paralel mi? X eksenine paralel doğruların eğimleri neydi arkadaşlar? Tanjant sıfırdan sıfırdı. Demek ki f'in türevinde 3 0 oluyor. F'in türevinde eksi 1'e bakalım. Bakın eksi 1 noktası burası. Eksi 1 noktasından bu fonksiyona çizilen teğetimiz sola doğru yatık mı? Evet. O zaman negatif. 0 negatif bir sayıdan büyüktür. Cevabımız bu şekilde olacak. F'in türevinde eksi 2 ve f'in türevinde 3'ü karşılaştıralım. F'in türevinde eksi 2 yine bakın x eksenine teğet olduğundan dolayı, pardon, x eksenine paralel olduğundan dolayı türevi ne olacaktır? 0. F'in türevinde 3 aynı şekilde x eksenine paralel olduğu için 0 olacak. O zaman bunların türevlerinin birbirine eşit olduğunu arkadaşlar söyleyebiliriz. F'in türevinde 0 yine 0 noktasından çizilen bakın teğet sol kolumuzun üzerinde negatif. F'in türevinde 2019 mesela atıyorum 2019'u bu şekilde alalım. 2019'dan bu fonksiyona çizilen teğet sağa doğru yatık olduğu için pozitif. Artı bir ifade eksi bir ifadeden büyük olacağından dolayı arkadaşlar cevabımız ne oluyor? F türevinde 2019 büyüktür. F'in türevinde 0 olmuş oldu. Evet, aşağıda y eşittir fx fonksiyonun grafiğine x eşittir 4 absisli noktasından y eşittir ax eksi 3 teğet doğrusu çizilmiştir diyor. F'in türevinde 4 ile f4 ifadesini bize sormuş. Şimdi arkadaşlar buradan bu fonksiyonun eğiminin ben a olduğunu söyleyebilirim. Peki şuradaki doğrumuz şu şekilde, şu noktamız 3 bölü 2,0 noktası mı? Sonuçta bu nokta bu doğrunun üzerinde mi? Evet. O zaman bu nokta bu doğruyu sağlamak zorunda. X yerine ben 3 bölü 2 yazdığım zaman beni 0'a götürecek. 3 bölü 2 çarpı a eksi 3 eşittir 0. Buradan 3 bölü 2a'nın 3 olduğunu, a'nın da 2 olduğunu arkadaşlar söyleyebiliriz. Demek ki buradaki a ifademiz 2'ye eşit. Dolayısıyla f'in türevinde 4 ne demek? 4 noktasında fonksiyona teğet olan doğrunun eğimi demek. Yani 2 artı f4 arkadaşlar zaten x yerine 4 yaz, görüntüsünü bul demek. Sonuçta 4 noktası bu ikisi için ortak olduğundan dolayı fonksiyonda değil de şuradaki doğru denkleminde de yerine yazabiliriz. Yazdık yerine 8 eksi 3'ten ne oldu bakın? 5 oldu. 2 artı 5'imiz 7 olmuş oluyor.
Evet arkadaşlar, ÖSYM'nin de buna benzer soruları var. Bu tarz sorularda ne yapacağız? Şunu yapıyoruz. Türevin tanımını göz önünde bulundurup işlem yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Fx'i bu tarafa atalım. Fx artı y eksi fx eşittir fy artı 2xy. Şimdi ben her tarafı y'ye bölsem, bunu y'ye bölsem, bunu y'ye bölsem, bunu y'ye bölsem, eşitliğin her iki tarafına aynı işlem yaptığımdan dolayı sonuç değişmez. Sonra her tarafı limit y sıfıra götürsem, her tarafı şöyle bunu kırmızıyla ifade edelim. Limit y sıfıra götürdüm. Bunu da aynı şekilde limit y sıfıra götürdüm. Bunu da aynı şekilde limit y sıfıra götürdüm. Arkadaşlar bakın burada limit y sıfıra giderken şuradaki ifade türevin tanımı değil miydi? Yani şurası ne olmuş oluyor? F'in türevinde x olmuş oluyor. F'in türevinde x. Peki limit y sıfıra giderken fy bölü y ile limit h sıfıra giderken fh bölü h aynı kalıp mı? Evet hocam. O zaman burası da arkadaşlar nedir? 1'dir. Aynı kalıp olduğundan dolayı direkt 1 yazabiliriz. Burada y'ler bakın birbirini götürürse buradan da sadece ne kalmış oluyor? 2x kalmış oluyor. Demek ki f'in türevinde x arkadaşlar 1 artı 2x'e eşit. F'in türevinde 2'yi soruyor bana. X yerine 2 yazmak kaldı sadece. F'in türevinde 2 eşittir. 2 yazdığımız zaman 1 artı 4'ten cevabımız bakın 5 olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, güzel bir soru. ÖSYM'nin de bu kalıba benzer soruları var arkadaşlar. Yani türevle limitin ilişkili olduğu bir soru kalıbı. Bu kalıptı. Böyle bu şekilde düşüneceğiz. Evet, sabit sayının türevi. Burada kalalım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde sabit sayının türeviyle devam edeceğiz. İyi günler. Kendinize iyi bakınız.